Evet, yanımızda Com Pro Group Başkanı var. Beyefendi, öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz? Nasıl geçiyor Teknofest?
Teşekkürler öncelikle vaktiniz için. İsmim Murat Cantürk. Kompro Grup Genel Müdürüyüm. Teknofest çok verimli geçiyor, çok başarılı geçiyor. Özellikle bütün katılımcıların konuşmalarında altını çizdiği gibi teknolojik bağımsızlık, tam bağımsız teknoloji ve Türkiye sloganının burada yaratıcı gençlerin sayesinde hayata geçtiği, inovatif çözümlerin, teknolojik atılımların bir arada buluştuğu ve ülkemize teknoloji anlamında o tam bağımsızlığı getirecek hayallerin birer birer gerçek olduğu müthiş anlamlı bir etkinliğin içerisindeyiz ve çok motiveyiz.
Evet, peki siz firma olarak ne gibi hizmetler veriyorsunuz bilişim alanında?
Kompro Grup şu anda içerisinde 5 paydaş şirketi barındırıyor. Bunlardan en önemlisi burada da logosunu gördüğünüz Q&Co. İsmail Bey bizim Chief Quantum Officer'ımız. Hatta ben hep aynı şeyi söylüyorum. Türkiye'deki ilk Chief Quantum Officer'ımız. Bu konuda Türkiye'de kuantum alanında ilk yatırım yapan ve en büyük yatırımı yapan ve en geniş yelpazede yatırım yapan sivil teknoloji şirketiyiz. Donanım, yazılım ve post kuantum güvenliği, yani kuantum sonrası güvenliği konularında ürün, hizmet, donanım, yazılım, algoritma ağırlıklı çözümler geliştiren bir organizasyonuz. Ve Türkiye'deki ekosistemin sadece ürünler geliştirerek değil, aynı zamanda akademide de yaygınlaşması için ciddi çaba gösteriyoruz.
Evet, çok güzel. Biraz da sizden dinlemek istiyorum. Öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, evet, İsmail Cem Atalay. Ben Genel Müdür Yardımcısıyım QNCo'da. Evet, Chief Quantum Officer diyebilirsiniz. Bizim yaptığımız bu şu gördüğünüz bilgisayar, kuantum bilgisayarlar üzerinde yazılım geliştiriyoruz şu anda. Kuantum bilgisayar üzerinde çalışabilecek kuantum algoritmalarını endüstriyel problemleri çözmek, büyük endüstriyel optimizasyon problemlerini çözmek için şu aşamada bu kullanıyoruz. Başladık. Yapay zeka tarafı var. Değişik sektörlere, finans, telekomünikasyon, havacılık, büyük üretim gibi sektörlerde çözülemeyen büyük problemleri kuantum makinelerin çok yüksek kompütasyon, hesaplama gücünü kullanarak çözmeyi hedefleyen bir firmayız bu aşamada. Ama daha ileriye doğru başka projelerimiz de var. Bu işte yerleşme, millileşme, bu kuantum bilgisayarlarını Türkiye'ye getirme, Türkiye'de bunun yerli ekosistemini geliştirme. Yani Türkiye bu kuantum yazılımını, bu kuantum devrimini kaçırmaması gerekiyor. Kuantum makineleri, kuantum hesaplama, kuantum bilgi işlemi yakalaması, hatta dünyada lider pozisyona geçmesi gerekiyor. Bu gençlerin, buradaki bütün bu Teknofest'teki öğrencilerimizin bizden beklentisi, gençlerin beklentisi yeni iş alanları, yeni Türkiye'nin iddialı olabileceği alanlarda dünya liderliğini oynayan yapılar, kuruluşlar çıkartmak. Biz de onun için uğraşıyoruz.
Evet. Peki kuantum alanına ilgi duyan gençlerimize ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz?
Evet, şimdi aslında çok ciddi ilgi var. Mesela geçen sene biz bir hackathon yaptık. Biz böyle 5-10 takım başvurur mu? Biz yapmadık pardon da, yani hackathon'u paydaşı olduk. Bilişim Vadisi, TÜBİTAK ve T3 Vakfı'nın hackathon'uydu. Biz orada 5-10 takım başvuracaklar, 75 takım başvurdu. Yani çok ciddi ilgi var. Gençler istiyor, arıyor bu kuantum teknolojileri. Ne yapmaları gerekir? İşte matematik, lineer cebir özellikle, olasılık, buraları çalışacaklar. Fizik tarafında kuantum mekaniği çok genç beyinlerin alabileceği şeyler. Zaten bunun temelleri veriliyor elektronikte, fizikte. Yeni bir düşünce tarzı, kuantum makineler, kuantum kompütasyon, kuantum hesaplama. Bunları çok kaynak var internette, öğrenebilirler. Ücretsiz derslere girebilirler. Yurt dışı, yurt içi üniversitelerin ücretsiz dersleri var. Çok fazla video var, kaynak var, kitap var. Derslere üniversitede girebilirler. 3. 4. sınıflarda, master'da bunun dersleri açılıyor. Kuantum bilgi işlem, kuantum enformasyon teorisi diye. Buralarda kendini yetiştirip bizim gibi firmalara da başvurup ilerleyebilirler.
İş imkanı.
Tabii.
<laughs> Evet, buradan da sözünü almış oldunuz.
Yani söz ben şimdi Murat Bey, evet, şimdi biz tabii büyüyoruz.
<laughs> Kuantuma <laughs> ilgi duyan gençler. <laughs>
İşleri bunu ben Murat Bey'e bırakayım ama
Yani destek oluyorsunuz elinizden geldiği kadar gençlere.
yani şimdi proje çıktıkça insan almamız ve büyümemiz icap ediyor.
Önünü açıyorsunuz tabii.
Yani biz mesela hedefimiz belki 2 sene sonra 100 kişi, 200 kişi olmak. Çünkü çok hızlı gelişiyor.
Projeler çoğaldıkça.
Projeler çoğaldıkça alan hızlı ilerliyor. Adam alıp yetiştirmemiz ve büyümemiz gerekiyor.
İsmail, belki şey örneğini vermekte fayda var. Şimdi biz aynı zamanda Q&Co olarak üniversitelerde çok ciddi kuantum teknolojileriyle ilgili farkındalık etkinlikleri düzenliyoruz. En son Boğaziçi Üniversitesi'ndeydik. Eski bir Boğaziçi Üniversitesi elektronik mezunu olarak İsmail Bey'in de yaptığı bir sunum ardından üniversitelerdeki öğrenciler, ki Boğaziçi'nde de bunu yaşadık, projeleriyle bize gelmeye başlıyorlar. Boğaziçi Üniversitesi bunun çok güzel bir örneğini yaşadık. Şehir planlama konusunda bir projelerini bize getirdi arkadaşlar.
Evet, değil mi? Doğru.
Şimdi bu tip projeler ya da bunları çözmek için, şehir planlamayı daha verimli yapmak için üniversite çerçevesinde çalışan ekipler bir yerde tıkanıyorlar. Çünkü veri büyüdükçe onu hesaplayacak süper bilgisayarlar bile olsa kısıtlı kalıyor. Ama kuantum algoritmaları ve kuantum bilgisayarlarla saatler süren bir takım hesaplamalar saniyelerin altına düştüğü için biz bu arkadaşların fikirlerini bizim bu çalışma grubumuzun içerisine almaktan müthiş bir heyecan duyuyoruz ve kendilerine de projelerini bizimle paylaşmalarını ve bizimle beraber ortak bir yola girmelerini önerdik. Onlar da bunu çok heyecanla karşıladılar. Bu tip projeleri olan, bu tip fikirleri olan Ve bu tip tıkanmalar yaşayan, limitasyonlara çarpan bütün üniversiteli arkadaşları, bütün fikri ve inovasyonu öne çıkartmak isteyen gençleri bizimle temasa geçmeye, bizimle buluşmaya, projelerini bizimle paylaşmaya davet ediyoruz. Onlara hiç beklemedikleri, ummadıkları farklı bir yol, yön ve çığır açmaya hazırız.
Evet, harika bir destek gerçekten. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı Murat Bey. İsmail Bey size de.
Burada çok kısa bir şey ekleyeyim Murat Bey'i desteklemek için.
Buyurun.
Yani makine bir klasik süper bilgisayardan 100 milyon kat daha hızlı. Yani 100 milyon kat daha hızlı. Yani korkunç bir zıplama bu. Hani kuantum teknolojileri, kuantum hesaplama çok ciddi çığır açıcı yeni bir büyük bir devrim geliyor. Üçüncü devrim deniyor buna. Yani önce elektromekanik hesaplama, sonra yarı iletken, işte bizim 70'lerde 80'lerde maalesef kaçırdığımız yarı iletken devrimi. Şimdi kuantum, kuantum çip, kuantum algoritma 100 milyon kat, 1 milyar kat hızlanma. İnşallah bunu hep beraber el ele yakalayalım diyoruz.
İnşallah. <laughs>
Onu da iletmiş olayım. Yani çok ciddi büyük bir fırsat var. Bu kaçırma lüksümüz olmayan bir devrim.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ne demek? Evet, siz sağ olun.
Başarılar diliyoruz size de.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. <laughs>